Bir süredir hastanede yoğun bakımda tedavi gören Güneri Civaoğlu seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Civaoğlu'nun cenazesi yarın toprağa verileceği açıklandı. Güneri Civaoğlu otuz Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Ankara'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan Civaoğlu'nun gazetecilik hayatı bin dokuz yüz altmışlı yıllarında başladı. Civaoğlu'nun Akis dergisi ve Yeni İstanbul gazetesinde muhabir olarak görev yaptı. T R T'nin kuruluşunda sabah haberlerini hazırlayan ekibin başında ise yer aldı. Strasbourg Üniversitesi'nde bir süre ekonomi okudu. İzleyen yıllarda Tercüman Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni olarak bulundu. Güneş Gazetesi'nin ortağı ve genel yayın yönetmeni oldu. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Sabah Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaparken bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana ise yazılarına Milliyet Gazetesi'nde serüvenine devam etti. Civaoğlu kariyerinde programcılığa da yer verdi. Akıllarda kalan Şeffaf Oda programıyla farklı sektörlerde birçok konuğu yıllarca konuk etti. Geçtiğimiz aylarda İstanbul'un ünlü restoranlarından birinde düşerek başını çarpan Güneri Civaoğlu hastaneye kaldırılmıştı. Civaoğlu bir süre yoğun bakımda tutuldu. Civaoğlu tedavi sonrası yoğun bakımdan çıkarıldı. Civaoğlu'nun konuşma ve hafıza fonksiyonlarının etkilenmediği belirtilmişti. Milliyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Özay Şendir, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Güneri ağabeyi kaybettik" mesajı ile duyurdu.